Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda dinlediğiniz dizi ve film müziklerinin hangisine ait olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Yine yol göründü gurbete. Güz geldi. Acı keder hep bana, kardeş bacı ana baba benim olsa.
Hoş geldin hayatım.
He, hoş bulduk Gülşah Hanım. Gülşah Hanım.
Muhittin, Arif ben. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hayırdır?
He, tulumba tatlısı aldım, seversiniz.
Ya onu mu soruyorum ben?
Bu hangi film? Yorumlara yaz.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek.
Beni affetmelisin. Çünkü ben seni kırabileceğimi hiç düşünmedim o an.
İyiliğe adanmış bir yaşam ortasında. Na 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 na.
En sevdiğin film ve dizi hangisi? Yorumlarda bizimle paylaş lütfen.
Na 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 na. Na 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 na. Selena, Selena.
Nasıl niye gelmek ya?
Evet, niye geldiniz siz?
Ne demek niye geldiniz ya? Erdal, müşteri de mi?
Çok dandik burası. Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası. Metin abimin yeri. Sektörü Metin abim koşturur diye.
Bu hangi film? Yorumlara yaz.
O da ne? Lanet olsun. Hadi.
Pembe rüyalar, beyaz düşler, gerçek artık bizim evde. Hep gülen biri, sanki bizden biri. Hem
Hop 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 bir dakika bir dakika bir dakika nereye sen? Sen nereye?
Hastalarıma gideceğim. Ben de doktorum.
Sen başkalarının doktoru.
Ferit. O varken sana yer kalır mı zannediyorsun? Hadi tut annenin elinden. Yaptıkları her...
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.